Arkadaşlar merhaba, bu videoda Flutter'da API işlemlerini nasıl yapacağımızı göreceğiz. PubDev sitesinden HTTP kütüphanesini aratıyorum ve HTTP kütüphanesini ne yapıyorum? Projeme ekliyorum arkadaşlar. Terminale geldim. Çalıştırdım ve HTTP kütüphanesini ekledim. Şimdi dosyama geliyorum. Burada kaydet, getir, güncelle, sil işlemlerini oluşturdum. Text form ve butonları ekledim. Şimdi işlemlere geçelim. İlk olarak import HTTP dart dosyasını import ediyorum ve diyorum ki bunu HTTP olarak çağıracağım. Şimdi önce getiri yapalım. Önce bize bir URL lazım. Nerede? API'nin adresi neydi? Bunu URI parse'le buraya ne yapmanız lazım? API'nizin adresini girmeniz lazım. Ben kendi API'min adresini sabit class, sabit URL olarak sisteme class olarak girdim. Slash öğrencisi diye kendi API adresimi giriyorum. Sonra diyorum ki HTTP get URL. Bu kadar arkadaşlar. Bu şekilde API'den veri çekmiş oluyorsunuz. Ama tabi bunu bir değişkene atayıp sonucunu görmeniz lazım ki bunu da await'le yapabilirsiniz. Bunu yaptıktan sonra şunu diyorum. Eğer bana gelen response'un status kodu 200 mü? Yani okey mi? O zaman diyorum ki print cevap geldi. Else diyeceğim. Else print hata artı hata kodunu da yazdıralım. Görelim. Şimdi bakın hemen geliyorum. Kayıt getir diyorum. Ne yazdı? Debug konsola cevap geldi yazdı. Eğer adresi yanlış girseydim hata verecekti. Ve bu 404 hatası, yani böyle bir sayfa bulunamadı. Neyse, biz yine doğru yazalım. Şimdi geldi ya sonucumuz. Bu sonuç geldikten sonra ben bu response'un body'sini artık ne yapabilirim? Kullanabilirim. Response body dediğimiz arkadaşlar, print response body.
Kayıt getir diyelim. Bakın, response'umuz bu şekilde geliyor. Tabi bu response body'yi bir liste atıp döndürmek isterseniz ne yapmanız gerekiyor? List öğrenci eşittir response body. Fakat bunu ne yapmanız gerekiyor? JSON nokta, pardon, JSON nokta bunu JSON'a çevirmeniz lazım. O zaman arkadaşlar, print öğrenci dediğimde bizim response body'miz ne olacak arkadaşlar? JSON formatında liste çevirmiş olacağız. Dolayısıyla artık öğrenci 0 nokta adı şeklinde verimizi kullanıp herhangi bir yerde ne yapacağız? Kullanabileceğiz. Null geldi çünkü küçük harf yazdım. Büyük harf yazdığımda, kayıt getir dediğimde harf geldi. Eğer response body olarak çekerseniz string çekiyor. Bunu JSON decode'la liste çeviriyorsunuz. Liste istediğiniz gibi kullanabiliyorsunuz. İsterseniz arkadaşlar, buna bir class oluşturabilirsiniz. Class'la da işlemlerini ne yapabilirsiniz? Yürütebilirsiniz. Eğer arkadaşlar mesela sadece Altay'dan gelsin istiyorsanız onun ID'sini şuraya girmeniz gerekiyor. Fakat bunu yaptığınızda list olarak çekemiyorsunuz. Direkt gelen sonucu ne yapıyorsunuz? Response body olarak tek bir sonuç olarak ne yapabiliyorsunuz? Getirebiliyorsunuz. Eğer buradan da herhangi bir şey alacaksanız yine ne yapacaksınız? JSON decode diyeceksiniz. JSON'a çevirdikten sonra adı deyip bu veriyi getirebilirsiniz. Bakın, null geldi yine. Büyük yazalım. Altay olarak ne yaptı? Sonucumuzu aldık. Bu tamamen eğer bir kişiyi mi çağıracaksınız ya da birden fazla kişiyi çağırıp liste mi çevireceksiniz? Bu tamamen size kalmış. Şimdi gelin kayıt ekleyi yapalım. Yine arkadaşlar, URL'mi alıyorum. Bu sefer HTTP get yerine HTTP post yapıyorum ve URL'mi giriyorum. İkinci URL'e girdikten sonra diyorum ki buna bir header tanımlayayım. Yani bu postun özelliklerini gireceğim. Diyorum ki postun content İçerik content type, içerik tipi application name application slash JSON. Bunu tanımlıyorum. Tabii eğer kullanıcı adı şifresi varsa API'nin onu da burada tanımlayacaksınız. Gerçi varsa bunu get'te de tanımlamanız gerekir. Şu anda öyle bir şey yok. Onun için tanımlamıyorum. Sonra body geliyor. Body'ye ne yollamam lazım? Bir JSON formatında öğrenci yollamam lazım. Var öğrenci diyelim eşittir. Adı nokta text'ten gelsin. Soyadı nokta text'ten gelsin. Bu şekilde objemi tanımladım. Artık body'ye öğrenciyi gönderebilirim. Fakat bunu gönderirken ne yapmam lazım arkadaşlar? Bu sefer JSON encode olarak göndermem gerekiyor. Şimdi deneyelim. Adına A, soyadına B girelim. Kayıt ekle diyelim. Keşke şuraya bir print yazsaydık. Print kayıt eklendi olarak. Bakın ve bir daha ekle diyelim. Kaydettim mi? Evet. Kayıt ekle diyeyim. Bakın kayıt eklendi. Getir dediğimde cevap geldi. O cevabı tekrar şey yapalım arkadaşlar. Bütün response olarak herkes gelsin diyelim. Response body'yi çağıralım. Bakalım ki AB'yi eklemiş. Evet arkadaşlar. Hatta 3 kere eklemiş, 4 kere eklemişiz şimdi tıklayarak. Böylece ekleme işlemini yaptık. Arkadaşlar şimdi güncelleme işlemini yapalım. Aynı şekilde arkadaşlar şu URL'mi alıyorum, yapıştırıyorum. Fakat bu sefer URL'nin ardına slash'te benim öğrenci ID'mi ekliyorum. Yani öğrenci slash 1 2 3 hangisi güncellenecekse. Sonra arkadaşlar kayıt eklede oluşturduğum var öğrenciyi yine kopyalayıp yapıştırıyorum. Bu sefer farklı olarak buna öğrenci ID'de ne yapıyorum? Ekliyorum. Bir bakalım öğrenci ID'miz nasılmış? Büyük yazılmış. Tam öğrenci. Şöyle gidelim.
Öğrenci ID iki nokta üst üste öğrenci ID nokta text yazalım. Virgülü koyalım ve ben öğrenci nesnemi de objemi oluşturmuş oldum. Şimdi yapacağım olay şu: HTTP bu sefer put URL'mizi girdik. URL'ye girdikten sonra yine arkadaşlar ne? Headers. Headers'te kaydetteki girdiğimiz headers'ın aynısını buraya giriyoruz. Yani content type application yaz. Body yine arkadaşlar aynısını giriyoruz. Body'de de ne diyorum? JSON encode, yani şu öğrenci nesnesini çevir, encode yap ve oraya print yaparak güncelleme yapılmıştır. Yapıldı. Uzatma var. Evet. Şimdi kayıt getirelim. Mesela 7'de AB var. 7'yi A ve B yapalım. Güncelle deyip kayıt getir dedikten sonra bakın AB güncelledi. Burada yaptığım ne şu? Bir kere URL slash öğrencinin adresini ekledi. Fakat tabi bu API'deki özellik. API'de metoda slash ile kullanıcı adı yollarsanız orada da put çalışıyor. Tabi bu tamamen sizin API'nizin yapısına bağlı. Daha sonra öğrenci objemi oluşturdum. Onu oluşturduktan sonra put ile güncellememi ne yaptım arkadaşlar? Gerçekleştirdim. Şimdi silme işlemi de yine aynı şekilde güncelledeki şeyi alıyoruz, URL'yi. Kimi sileceksek bu sefer sadece şunu yapacağız. HTTP delete URL. Bunu yaptıktan sonra ne yapacağız bakalım. Print yazalım. Print kayıt silindi. Yapalım. Kaydedelim. Mesela gelin hangi kaydı silelim? Yine 7. kaydı sil diyelim. Kayıt silindi. Kayıt getir dediğimde bakın 7. kayıt yok. Ya da 6. kaydı silelim. Sil dedik mi kayıt silindi. Tabi arkadaşlar tekrar hatırlatalım. Bunlar sizin API'nizin yapısına göre değişkenlik gösterebilir.